Merhabalar sevgili terazi burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladım. Bu videoda sonbahar mevsiminde terazi burçlarını neler bekliyor konusunu ele alacağız. Spesifik bir soru sormayacağım başlangıçta, genel bir soru soracağım. Astroloji, kehanet destemden ve tarot destemden faydalanacağım. Daha sonrasında aşk hayatına ve finansal konulara yönelik spesifik sorular da soracağım ve enerji kehanet destemden ve ruh hayvanları destemden de kartlar çekeceğim. O şekilde açılımı nihayete erdireceğiz. Videoyu Güneş burcunuza göre izleyebilirsiniz, Ay burcunuza veya yükselen burcunuza göre de izleyebilirsiniz. Ay burcunuzu ve yükselen burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Elbette ki biz burcunuz ne diye sorulduğunda Güneş burcumuzu öncelikli olarak söylüyoruz ama Ay burcumuz ve yükselen burcumuz da oldukça önemli, hayatımızı etki eden bir takım astrolojik göstergeler taşıyorlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Önce herhangi bir spesifik alana odaklanmadan soracağım. Şöyle bir destemi karıştırayım. Masamı da güzelce hazırladım. Güzel ada çaylarım var. Taze. Güzel tütsülerim var. Bal mumum var. Umarım hepsinin enerjisi de şifalanmamıza vesile olur diyorum. Bütün açılımlarım aynı zamanda şifalanmaya da niyetli. Burada açılımda gördüğümüz kötü enerjiler varsa bunları da şifalandırmaya yönelik niyetler ediyorum. Evet. Öncelikle başlamadan önce beni izleyen ve dinleyen kolektif adına en doğru bilgileri ve en doğru rehberliği almaya niyet ettim. Haydi bakalım başlayalım. Sevgili terazi burçlarını sonbahar mevsiminde, önümüzdeki sonbahar mevsiminde neler bekliyor? Genel bir soru soralım tarot ve astroloji destelerimize. Şu ikisi birden çok gelmek istedi. Normalde buraya 3 kart alacaktım ama çok seçmek istedim. Terazi burcuna biraz torpil yapmış oldum. Olsun. Ben de ikizlerim. Hava grubuyuz ikimiz de diyelim. Biraz akrabayı kayırmak gibi oldu. Hadi bakalım sen gel buradan. Buradan da seni alalım. Bakalım destelerimiz neler söylüyor. Uf, bir kılıç üçlüsüyle ve güç kartıyla açtık. Kılıç yedilisi ve bir kupa dörtlüsüyle açtık burayı.
Balık burcu, Merkür ve bir 7. ev. Evet, Terazi burcu dedik, 7. evde geldi. 7. ev zaten Terazi burcunun doğal evidir. Evet, sanki buraya baktığımda duygularınızla ilgili bir takım sarsılmalar yaşamışsınız geçmişte ve bunların üstesinden gelmeye başlayacağınız bir döneme giriyorsunuz gibi geldi. Direkt olarak kartları gördüğümde benim içimden geçen şey bu oldu. Kartların bana verdiği en net mesaj buydu. Şöyle biraz daha açıklayalım, yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle kılıç üçlüsü ve kılıç yedilisi ve balık burcu ve 7. ev. Duygusal ve romantik ilişkilerinizde beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir kişiden beklemediğiniz bir hamle görmüşsünüz ve bunun neticesinde biraz kalbiniz kırılmış gibi görünüyor. İlla bir aldatılma olmak zorunda değil. Ama sanki kandırılmışsınız, kendinizi kandırılmış gibi hissetme temanız söz konusu burada. Ama yavaş yavaş buradan çıkmanız söz konusu olacak. Hem kılıç yedilisiyle hem de balık burcuyla birlikte bir kandırılma, arkadan iş çevirme temasını kartlarımdan gördüm. Neden bunu söylüyorum? Balık burcu da Neptün'le alakalıdır. Neptün de biraz daha sezgisel, hayal dünyası, hayalle gerçek arasındaki o çizginin sınırlarını çizmenin zor olduğu bir gezegendir aslında. Ve kılıç yedilisi de aynı biçimde biraz daha yanılmayı, yanılsamaları, arkadan iş çeviren bir takım düşmanların varlığını veya düşman değilse de bir takım insanların varlığını ifade eder ve kılıç üçlüsüyle beraber geldi. Sanki bunun farkına varmışsınız. Bunun ayırdına varmışsınız ve güçlü bir şekilde yolunuza devam etme kararı almışsınız. Biraz daha duygusal ilişkilerde bir mesafe koymuşsunuz araya gibi görünüyor. Duygusal ilişkilerle aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Biraz daha akılcı davranayım dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz. Ben artık duygularımla hareket etmek istemiyorum. Çünkü böyle olduğunda üzülüyorum, hüsrana uğruyorum dediğiniz bir enerji söz konusu burada. Ama aynı zamanda Merkür'le birlikte, Merkür bakın hızlı bir gezegendir ve o düşünsel süreçleri kuvvetlidir. Zaten iletişimin gezegeni olarak da adlandırılır. Mitolojide de böyle geçer. Tanrılar arasında iletişim sağlandığına inanılırmış Merkür'ün eski mitolojilerde de. Bundan da ötürü Merkür'ün zekası keskindir zaten ve iletişim yetenekleri kuvvetlidir. Sanki buradan çıkıyorsunuz. Buradan da nasıl çıkıyorsunuz? Bu yanılsamalardan, bu kalp kırıklıklarından kendi aklınızla, kendi gücünüzü toparlayarak çok güzel bir biçimde çıkıyorsunuz. Ve biraz böyle duygusal alanlara, romantik ilişkilere karşı bir vazgeçmişlik havası söz konusu sizde. Ama burada gördüğüm güzel yan şu güç kartı. Bakın bunların Bu üçü Küçük Arkana serisinden gelen bir kart ama güç kartı Büyük Arkana serisinden, dolayısıyla enerjisi daha kuvvetli bir karttır. Ve güç kartındaki tema şudur. Aslında sizin benliğiniz ön plana çıkmıştır. Kendi o egonuzu geri kazanmışsınızdır. Elbette ki buradaki egoyu bencillik anlamında ya da başkalarına üstten bakma anlamındaki ego olarak söylemiyorum. Buradaki ego kendine güven, iradeyi ortaya koyma, başkalarına hayır diyebilme, kendini koruma anlamındaki sağlıklı egodur. Siz bunu kazanmışsınız. Sanki geçmişteki bir takım ilişkiler bu egonuzu, benliğinizi kazanmanıza yardımcı olmuş şeklinde burayı yorumladım. Ama siz buna rağmen o duygusallığınızı, o şefkatli yapınızı kaybetmemişsiniz. Sadece biraz belki ilginizi kaybetmişsiniz şeklinde görüyorum. Ama kupa dörtlüsünde şöyle bir mesaj da vardır. Bakın 7. evle de alt alta geldi. Şöyle, aslında kişinin çevresinde bir takım seçenekler vardır ama kişinin bir ilgisizliği söz konusudur. Seçeneklerin mevcut olmaması ya da bir takım kısır döngüde olma gibi bir şey söz konusu değildir. Sadece geçmiş deneyimlerden ötürü biraz daha kendinize odaklandığınız için bir göz ardı etme, duygusal anlamda karşınıza çıkan mesela partner adaylarını göz ardı etme, onlarla çok ilgilenmeme durumu söz konusu olabilir. Biraz daha geçmişe takılı kalmışlık söz konusu olabilir ama güç kartıyla bunların tümünün iyileşeceğini düşünüyorum. Güç kartı benim çok sevdiğim bir karttır. Aslan burcunun kartıdır ve güç kartının teması dediğim gibi yani o iradeyi ele alma, biraz da böyle solar plexus 3. çakrayla da alakalı. İkinci çakra değil, üçüncü çakraydı sanırım. İkinci ile üçüncüyü ben biraz karıştırıyorum ama üçüncü çakra olması lazım. Solar plexus çakrayla alakalı. O iradeyi ortaya koyma, o benliği ortaya koyma, biraz daha başkalarına hayır diyememe gibi bir temanız vardıysa eğer duygusallığınızdan ötürü biraz. Çünkü burada baktığım kadarıyla yani biraz da duygusal bir insan olarak görünüyorsunuz. Balık burcuyla birlikte geldi çünkü burası. Her ne kadar ya terazi burcu belki duygularıyla ön plana çıkmaz, biraz daha hava elementinin özelliklerini taşımasından dolayı normalde akıl yoluyla düşünerek karar veren bir insandır ama sizde bu durum böyle değil gibi hissediyorum. Sizin duygusal derinliğiniz de çok yüksek. Çünkü burada balık burcunu verdi. Belki bir kısmınızın haritasında balık burcunun da büyük etkileri olabilir. Yükselen ay vesaire balık burcunda olabilir. Bunun dışında su elementi belki haritanızda baskındır. Bundan dolayı da bir duygusallık söz konusu. Güç kartında da şöyle bir tema vardır bakın. Tamam, bu kişi kendi egosuna saygı duymayı, önce ben demeyi ve kendi değerini anlamayı ve insanlara gerektiğinde hayır demeyi öğrenmiş bir kişidir. Ama aynı zamanda bunu yaparken duygularını tamamen bir kenara bırakarak yapmaz. Karşısındaki kişinin üzerinde bu iradesini ve egosunu bir güç unsuru olarak kullanmaz aslında.
Şöyle kullanır, şefkat ve sevgiyle yaklaşır ve sorunları, problemleri diplomatik yönden çözer. Güç kartının burcu aslandır. Bu nedenle güneşle de alakalıdır. Güneş dediğim gibi zaten daha önceki videolarımda ezoterik ilimlerde Tanrı'yı sembolize eder. Sembol olarak yani. Bu anlamda güç kartında tanrısal bir irade de söz konusudur aslında. Tanrı sanki bulunduğunuz yolda size yardım ediyor. İlahi plandan bir yardım alıyorsunuz. İlahi plandan güç ve destek alma teması da vardır. Keza Balık burcunda da yani 12. evle alakalı olmasından dolayı sanki bir kötü karmanın iyileşmesi söz konusudur. 12. ev biraz karmik ilişkilerle alakalıdır biraz da. Sanki siz bir karmik ilişkiyi arkanızda bıraktınız. Buradan çok güzel bir dersle ayrıldınız ama ve kendinize geldiniz. Bunun neticesinde de ilahi planda bir ödül size teslim edildi gibi hissediyorum. Yani biraz daha enerjiniz yükseldi, biraz daha kendinize geldiniz ve bundan sonraki süreçte 7. ev konularında daha şanslı olacaksınız şeklinde burayı yorumladım. Burada dediğim gibi açılımın en başında kötü enerjiler gelirse eğer ki gelebiliyor. Her açılımda çok güzel şeyler gelmiyor. Bazen bazı arkadaşlar bana kızabiliyor <laughs> kötü şeyler söylediğim zaman ama ben biraz daha dürüst olmayı tercih ediyorum. Kartları zaten burada gözünüzün önünde çekiyorum. Her zaman güzel şeyler gelme gibi bir olasılık söz konusu değil. Enerjiler neyse onu okuyorum. Burada benim amacım kötü bir enerji gelirse de onları şifalandırmak. Burada ne güzel bakın şifalı otlarımı da koydum masama. Diyelim ki geçmiş karmamızı iyileştiriyoruz. Geçmiş kalp kırıklıklarımızı şifalandırıyoruz. Sağlıklı egomuzla yolumuza devam ettiğimiz, sağlıklı ilişkiler kurduğumuz güzel bir sonbahar mevsimi gelsin diyoruz önümüze. Evet, burayı bu şekilde yorumladım. Sanki bir geçmiş karmayı iyileştirme de söz konusu. Peki bakalım o zaman. Aşk hayatında sevgili terazi burçlarını ne gibi gelişmeler bekliyor? Romantik ilişkilerinizde çok nasıl kendini attı? O kadar güzel attın ki kendini. Sevgili terazi burçları ne gibi gelişmeler bekliyor? Bir para beşlisi, bir kupa sekizlisi, bir de değnek sekizlisi. Oo, bakın evet şimdi. Tamam, geçmişte bir şeyler yaşanmış, kendinizi biraz eksik hissetmişsiniz, yoklukta hissetmişsiniz. Belki çok hiç istemediğiniz bir biçimde biten bir ilişkiniz olmuş veya vazgeçmek zorunda kalmışsınız. Yani iki tane sekizli kart da geldi bu arada. Ya 8 ruhsal planda önemli bir sayıdır. Aslında 2, 5 ve 8 sayıları sizin burada bir anlamda ruhsal bir uyanış yaşadığınızı da düşünüyorum. Balık burcuyla birlikte de geldi. Çünkü dediğim gibi Balık burcu da biraz daha Neptün gezegeniyle ve spiritüalizmle, spiritüel süreçlerle alakalı olmasından dolayı sanki bir ruhsal uyanış yaşadınız ve gücünüzü topladınız.
8 sayısı numerolojide zenginlikle de alakalıdır. Yanında bir 5, yani para beşlisiyle gelmesi de çok ironik. Sanki yani bu para beşlisinde biraz daha fakirlik teması söz konusudur. Aslında burada fakirlik değil. Yani var. Bakın hiçbir zaman zaten şeyde yok değildir. Her zaman vardır. Her zaman bir potansiyel vardır. Sadece biz ona nasıl ulaşacağımızı bilmiyoruzdur. Sanki para beşlisinde böyle bir frekans söz konusu. Aslında bakın zaten burada bu kadının ulaşabileceği bir yerde 5 tane tılsım duruyor. Ama o bu tılsımlara arkasını dönmüş ve soğukta, üşümekte, ağlamakta, daha çok yokluğa odaklanmakta. Sanki siz de romantik ilişkilerinizde artık bu yokluk temasından çıkıp bunun tam tersi bir varlık temasına, bolluk temasına 8 sayısıyla birlikte bir geçiş var. Yani sizin terk ettiğiniz yer aslında bu yokluk teması. Yani dedim ya biraz kupa 8'lisi duygusal anlamda bir şeyleri arkada bırakmakla ilgilidir. Tamam, çok iyi bir süreç değildir. Biraz hüzünlü bir süreçtir ama bu sürecin sonu hayra çıkıyor. Neden? Yanında bir 8 sayısı daha geldi. Bakın 8, 8, 8. Vallahi sizin hayatınıza sanki böyle kısmetler yağacak gibi hissettim. Özellikle de romantik ilişkilerde, çünkü burada 7. evde gelmişti. 8, 8, 8. Bolluk bereket teması da vardır dediğim gibi. Yani burada kısmetlerin bollaşması, buradaki yokluk temasının tam tersine. Gerçekten bu iki kartın da yani yan yana gelmesi oldukça ironik. 8-8 sayılarıyla da birlikte bir 5 para beşlisi. Buradaki yokluk temasına arkasını dönmüş bir kupa sekizlisi. Buradaki yokluk temasını terk eden ve buradaki temadan uzaklaşan bir kupa sekizlisi bu sizsiniz. Ve değnek sekizlisiyle de zaten beklenmedik gelişmeler, belki aniden arkanıza nedir? <laughs> Önünüze çıkan bir partner ve çok hiç beklemediğiniz bir anda hayatınıza giren bir partner söz konusu olacak gibi hissediyorum. Neden? Dediğim gibi sizde bir karmik şifalanma söz konusu. Bence karmik bir ilişkiyi arkanızda bıraktınız. Buradan gereken dersi aldınız. Özgüvenle çıktınız ve artık bu yokluk temasında arkanızda bıraktığında bunun tam tersi olan varlık, bolluk, kısmet, bereket temasına geçiyorsunuz. Biraz belki buruk bir süreç olabilir sizin için geçmişi arkanızda bırakmak ama başarılısınız, bırakıyorsunuz ve bu geçmiş arkanızda bıraktığınızda, o enerjileri arkanızda bıraktığınızda değnek sekizisiyle beraber hayatınıza birçok kısmet birden gelebilir. Ani bir biçimde bir yıldırım aşkı söz konusu <laughs> olabilir bir kısmınız için. Bir kısmınız için uzaklardan gelen bir insanla belki bir ilişkiye başlama söz konusu olabilir ama dediğim gibi sanki sizin önünüzdeki o kısmetler açılıyor ve birden fazla Kısmet de önünüzde belirebilir. Keza kupa dörtlüsünü gördüğümde de bunu söylemiştim bakın. Seçenekler var, yok değil ama sanki siz arkanızı dönmüşsünüz ama oradan artık çıkıyorsunuz o frekanstan ve bu kez cazip fırsatlar önünüze doğru hızla gelmeye başlıyor. Hem de ne hızla gelmeye başlıyor. Vallahi güzel geldi burası. Evet. Peki finansal anlamda bizi neler bekliyor? Sevgili terazi burçlarını neler bekliyor diye soralım. Finansal anlamda iş, kariyer, finans bunları aynı anda soruyorum. Bir tılsım kralı. Wow. Of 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 tılsım bak para dedim, para kartları nasıl geliyor görüyor musun? İşte enerji gerçekten böyle bir şey. Terazi burcu diyorum. 7. evi çekiyorum. 8 8 numaralı 3 kart ardı ardına geliyor. Enerji gerçekten böyle bir şey. Evet. Öncelikle finansal konularda bir şeyleri dert ettiyseniz artık bu dertli, tasalı günler sona eriyor, huzura kavuşacağınız bir sürece giriyorsunuz. Bakın kılıç dokuzlusu geldi. Kılıç dokuzlusu aslında bir taraftan iyi de bir kart. Neden? Hem numerolojik olarak 9 sayısı biraz daha sürecin sonuna gelindiğinin de habercisi. Öte yandan bolluk, bereket, şans vesaire bunlarla da biraz alakalı bir sayı. Yani 3 sayısından ötürü 3, 6, 9 sayılarının biraz bolluk, bereket teması da vardır yani. Öyle söyleyeyim. Ve sanki bu konulardaki kafanıza çok taktığınız bir sorun çözülüyor. Eğer aranızda bir iş arayanlar varsa eğer sizin karşınıza çok güzel bir fırsat çıkabilir Tılsım Şövalyesi ile birlikte ve belki de çok üst mevkilerde olan birinin yardımıyla bir teklif alacak olabilirsiniz. Bir işe yerleşecek olabilirsiniz. Cazip bir teklif alarak ve bu kılıç dokuzlusundaki düşünceli halinizden sıyrılacak olabilirsiniz. Bir kısmınız için böyle bir şey söz konusu olabilir. Halihazırda çalışmayanlar için beklediğiniz bir iş varsa dediğim gibi o işi elde edebilirsiniz ya da çalışıyorsunuzdur ama başka yere, başka bir işe girmek istiyorsunuzdur. Mesela bir teklif var gibi görünüyor bir kısmınız için. Bunun dışında başka başka fırsatlar önünüze çıkabilir dediğim gibi. Belki kariyer yaşamınızda değişiklikler olabilir, belki pozisyon değişikliği olabilir ama kesinlikle Üst mevkideki, makamdaki birinden yardım alarak sanki finansal durumunuzda bir iyileşme söz konusu olacak gibi görünüyor. Ya da bugüne kadar beklediğiniz, uğruna çok çalıştığınız, çaba sarf ettiğiniz, Tılsım Şövalyesi zaten biraz hani hareket enerjisi taşımasından ötürü biraz çaba da sarf eden bir enerjidir. Çaba sarf ettiğiniz bir şey varsa ve onun sonucunu bekliyorsanız onun sonucu çok güzel size geliyor. Tılsım Kralı ile birlikte. Tılsım Kralı nedir zaten? Maddi hayattaki başarının en üst seviyesini gösteren karttır. Neden? Tılsımlar zaten para enerjisidir. Para enerjisi, toprak enerjisi aynı şey. Zaten maddi hayata yönelik gözle görülebilir, elde tutulabilir değişimleri ifade ederler. Ve kral kartı bu serinin son kartı olmasından dolayı da istediğiniz şeyi elde etmeniz, istediğiniz şeyin size verilmesi anlamını taşır. Zaten 8-8 sayılarıyla birlikte sizin bolluk ve bereketinizin açılacağını da söylemiştim. Biraz aşk hayatınıza yönelik sorduğum sorularda 8-8 sayılarını gördüm. Bu frekansın biraz daha romantik ilişkilerdeki kısmetlerinize yönelik olduğunu düşünmüştüm ama bence aynı zamanda finansal durumunuzu da etkileyecek. Yani hiç beklemediğiniz bir yerden bir şey de gelebilir bu arada. Miras ve benzeri bir şey de gelebilir. Çünkü Tılsım Kralı biraz böyle aile büyüklerini de bazen temsil edebilen bir kart ve Tılsım Şövalyesi'nde bir haber alma da söz konusu olabilir. Yani size gelmekte olan bir miras, yani büyükler tarafından size bir yardım edilmesi, parasal anlamda bir durumunuzun iyileşmesi ve çözülmez sandığınız bir finansal problemin çözülmesi söz konusu şeklinde geldi burası. Kolektif bir açılım olduğu için birden fazla yorum yaptım. Kendinize uyanı alınız. Vallahi güzel geldi. Peki. Ama zor bir süreçten geçilmiş. Çok şükür atlatıyorsunuz sonbahar mevsiminde. Öyle de oldu diyelim. Sıkıntılar geride kaldı. Güzel günler terazi burçlarını bekliyor diyelim. Siz de yorumlara yazın. Kolektif enerjiyi birlikte büyütelim. Kolektif enerjinin gücüne her zaman inanmışımdır. Çünkü insanlar on binlerce yıldır bakın Göbekli Tepe'den beri ibadethaneler yapıp birlikte ibadet ediyorlar. O kolektif enerjiyi diri tutmak için. Demek ki kolektif enerji gerçekten önemli bir yerde. Keza bugün de görebilirsiniz yani kolektif enerjinin ne kadar önemli olduğunu. Kitle iletişim araçlarından mesela örnek veriyorum. Bunların hepsi kolektif enerji yaratır. Ve hepsinin şu an günümüzde ne kadar önemli olduğu ortada. Son olarak buradan da bir kart seçelim.
Bir eylem geldi. Bunlar neymiş? Sihir sizinle yaratılıyor. Dünyayı düşleyerek var edin ve yeniden birleşme kartları. Geçmişteki gelen birisi eski duyguları ve tutkuları yeniden alevlendirmeye hazırlanıyor dedi. Wow, bir kısmınız için demek ki böyle bir enerji var gerçekten. Dediğim gibi beklemediğiniz bir enerji hissetmiştim zaten aşk hayatınızda 8 sayısıyla birlikte. Ama size biraz daha kısmetlerinizin çeşitli olacağını söylemiştim. Sanki hem demek ki geçmişten gelen birisinin size karşı bir teklifi söz konusu olacak. Hem de başka başka fırsatlarla önünüze gelecek gibi hissettim şimdi. Bakalım, tabii ki bu sizin tercihiniz, size kalmış. 7 artı 1 8 sayısı gene burada kendini gösterdi. Eylem kartıyla beraber artık biraz daha hayatınızın hızlanmaya başladığını görebilirsiniz. Biraz daha o kalp kırıklıkları, kupa dörtlüsüyle beraber kabuğuna çekilme gibi temalar söz konusu idiyse eğer, bu temalar biraz daha dağılıyor gibime geldi. Özellikle aşk hayatınızda, keza burada değnek 8'i de görmüştüm. Bakın değnek 8'i de çok hızlı bir karttır. Yani burada direkt olarak eylem halinde bir değnekler görürüz. Bir yerden bir yere hızlı bir şekilde hareket etmekte olan 8 tane değnek görürüz. Keza eylem kartı da geldi. Yani ve bereketli olacağını söylemiştim zaten. Tam tersine burada kupa dörtlüsünde durgun bir enerji söz konusuydu. Bu durgun enerjiden çıkılıyor. Neden? Çünkü frekansınız değişiyor, iyileşiyor ve şifalanıyor. Öyle de oldu diyelim ve hayatınız hızlanıyor. Dediğim gibi hem geçmişten gelen bir partner olabilir sizinle tekrar bir araya gelmek isteyen, hem de başka başka partnerlerin de geleceğini düşünüyorum. Karşınıza seçenekler çıkacak. Bu kartın <laughs> ismi pek hoş olmamış ama yine de sihir sizinle yaratılıyor dedi. Bakın bu kartı da çok seviyorum. Neden? Yani bu sizin frekansınızı değiştirmenizle birlikte hayatınızdaki bir şeylerin değişeceğini söylemiştim zaten. Bu kart da beni çok net bir şekilde doğruladı. O para beşlisindeki yokluk enerjisinden çıkıp 8-8 sayısındaki o varlık enerjisine geçtiğinizde öyle bir sihir yaratacaksınız ki siz bile inanamayacaksınız. Maşallah diyelim. Dünyayı düşleyerek var edin dedi. Yani gerçekten sizin bu aralar spiritüel bir uyanış yaşadığınızı da düşünüyorum. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda gerçekten sanki bu sonbahar ayında bir dönüm noktasına ulaşıyorsunuz gibi hissettim. Sanki bu ayda bir tohum, yani ay diyorum, bu sonbahar mevsiminde tohumlarınızı atacaksınız. Tohumlarınızı atacaksınız. Düşlediğiniz ne varsa yavaş yavaş harekete geçmeye başlayacak. Yavaş yavaş tezahür etmeye başlayacak. O yüzden bence bu ayda sık sık meditasyon yapın, dua edin, olumlamalar yapın. İnancınız her neyse, her ne şekilde yapıyorsanız yapın. Bence bu sonbahar mevsimi size bereketiyle geliyor şeklinde açılımı sonlandırmak istiyorum. Evet sevgili terazi burçları, vallahi benim bile enerjim yükseldi. Gerçekten güzel bir açılımdı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.